Değerli kardeşlerimiz, bir Eylül tarihinde Afganistan'ın Kunduz vilayetinde meydana gelen deprem nedeniyle bölgedeki birçok yapı ağır hasar almış veya tamamen yıkılmıştır. Enkaz altında halen ulaşılamayan vatandaşlar, yaralılar ve hayatını kaybedenler bulunmaktadır. Yaşanan bu büyük felaketin etkileri derindir ve ihtiyaçlar oldukça fazladır. Bölgedeki mağdur kardeşlerimizi dualarınızda anmanızı ve imkanlarınız doğrultusunda desteklerinizi esirgememenizi rica ediyoruz.